Günaydın teyze.
Günaydın.
Günaydın teyze.
İşin yoksa beni bir Yuşa tepesine götür. Duam var. Sadakam var.
Vallahi ne kadar sadaka da alsan azdır teyze. Çocuklar ölümden döndü. Allah kurtardı. Hızır Ali söyledi. Ya Hatice'm, ben Alpaslan burada kalır diye düşündüm.
Ay senin o dilin kopsun emi.
Hatice, diyecek misin yoksa ben bunun dilini mi koparayım?
Teyzem Alpaslan kaza geçirmiş ama bir şey yok. Öyle eziği çiziği var.
Ben de diyorum, niye sabaha kadar beni uyku tutmadı? Torunuma götürün beni.
Teyzem, bak Hatice de söyledi. İyiymiş, bir şey yok. Şimdi niye otele gidelim? Hadi gel ben seni sadaka dağıtmaya götüreyim.
Yok, gözümle göreyim. Ondan sonra sadakayı takıtacağım.
Ben de geleyim mi?
Yok, sen otur evde. Ben sonra onunla gelirim.
Tamam ana.
Bıktım, bıktım sizin bu fırıldaklarınızdan.